Oh, hey, hey, hey. Yok artık. 1,5 birayla sarhoş mu oldun?
Efendim, arabanız hazır.
Güzel. Hadi tatlım, hadi. Gidelim. Hadi bakalım. Tamam, oldu işte.
Nereye efendim?
Meşe Bulvarı. Sen bunu kullanıyorsun.
Hala sürülebilir durumda mı? Ama doğruca hurdalığa gitmesini istiyorsanız gönderebilirim.
Hurdalık mı? Bu şeyin ne kadar değerli olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Bu benim en değerli varlığım. Benim için oğul gibi.
Bir çizik, bir göçük olsun ve sen öldün demektir.
Tamam. Hadi. Ah. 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 Efendim, dur, dur, bekleyin.
Niye bu kadar geç geldin?
Bu iki araba tamamen farklı liglerde. Yani size yetişemedim patron.
Park et ve eve taksiyle git.
Efendim, siz ikiniz burada mı yaşıyorsunuz? Karınızı ne zaman eve götüreceksiniz?
Henüz değil. Ve anneme bundan bahsetme. Hadi. Adım adım, evet böyle. İşte. İşte geldik. Hadi. İşte geldik.
İnanılmaz. Böyle bir yerde mi yaşıyor yani? Patronu daha önce bir kadına bu kadar düşkün hiç görmemiştim.
Günaydın. İyi misin? Akşamdan kalma mısın?
Evet iyiyim. Lanet alkol yüzünden geç kaldım. Öğle yemeğimi alır mısın?
Evet. Bütün yiyeceğin bu mu?
Dün ziyafet çektim. Bu yüzden bugün diyetteyim. Unutmadan bu yeni işe başlama ikramiyesi. Al lütfen. Daha çok ihtiyacın var.
Peki ya sen?
Ben o kadar harcamam, bana gerek yok. Tamam, gitmeliyim.
Burak. Bundan sonra tüm demirciler mimarlık çalışanlarına ücretsiz yemek verilecek.
Hey, ücretsiz öğle yemekleri duydun mu? Doğrudan üst yönetimden gelen bir politika ve duyduğuma göre evin hanımı bizimle burada çalışacakmış.
Ciddi misin?
Hı hı.
Kim o? İyi bir izlenim bırakmalıyız. Belki arkadaş oluruz.
Evet.
Vay canına, ıstakoz mu? Bu harika. Şirket ayrıcalıklarıyla büyük ikramiyeyi vurdum. Daha iyi beslenip yemek masraflarından tasarruf ediyorum.
Aslı, neden öğle yemeği kutunda ıstakoz var? Bizde hiç yok.
Bizde hiç ıstakoz yoksa sende neden var ama bizde yok?
Neler olduğundan emin değilim.
Neden onun yemeği bizimkinden daha iyi?
Acaba patron ona özel muamele mi yapıyor?
Acaba o Kaan'ın üniversiteden arkadaşı olabilir mi? Kesin öyle. Yoksa Kaan o gün genel müdürün ofisine gitmezdi. Özel muamele görmeme şaşmamalı.
<clears throat> Kaan Bey, istediğiniz gibi yaptım efendim.
Şunu gördün mü? Aslı ve Ahmet Bey arasında bir şeyler oluyor gibi.
Aslı geldiğinden beri Ahmet Bey ona özel ilgi gösteriyor. Istakoz sadece onda var. Sence aralarında bir şey mi var?
Çok masum görünüyor. Gizlice patronla işi pişirmeye çalışıyor. Bu ofis iyice karışmaya başladı. Ona hak ettiğini vereceğim. Yemek kutusunu kap.
Ne yapıyorsun?
Hey, Ahmet Bey'in evli olduğunu biliyor muydun? Sen bir yuva yıkansın ve birinin hayatı mahvolacak.
<laughs> Neden bahsediyorsun? Yanlış bir şey yapmadım.
Yapmadın mı? O zaman neden ıstakozlar sende var ama bizde yok?
Çünkü kocam...
Kocanın beş parasız olduğunu bilmeyen var mı acaba? Pekala. Sen bir düzen bassın. Ve burada yalanlar yayıyorsun.
Aslı, senin için işleri kolaylaştırmayacağım.
Neler oluyor?
Bugün işte iftiraya uğradım. İş arkadaşlarım beni Ahmet Bey'le ilişki yaşamakla suçladı ve bana yuva yıkan dedi.
Bunu nasıl söyleyebilirler, pişman edeceğim onları.
Dur. Sorun değil. Sen sadece güvenliksin. Ne yapacaksın ki? Ayrıca onlar sadece üstlerindeki insanlara yaltaklanıp herkesi ezmek isteyen tipler. Ama bak sana ne getirdim. Bugün öğle yemeğinde ıstakoz vardı.
Öğle yemeği mi getirdin?
Hı hı.
Bunu neden eve getirdin ki?
İş arkadaşlarım sana bir nevi beş parasız ezik diyorlar ve bilirsin senin daha önce hiç ıstakoz yemediğini düşündüm, bu yüzden biraz getirdim.
Leziz. Ne, daha yemeği mi bitirmedim?
Yapılacak daha önemli şeyler var.
Aslı Kaya kim?